Ciddi bir iş bulmalıyım.
Ne istiyorsun ufaklık?
İş için buradayım ben. Araba için paraya ihtiyacım var.
Forklift sürebilir misin ufaklık?
Tabii ki. Forklift, morklift ne istersen. Ben doğuştan liftçiyim.
Aa, bu harika. Sıradaki.
Yapmayın. Ben harika pizza yaparım.
Azza bambino!
Ona göstereceğim.
Mamma mia, azza bambino!
Pardon, elimden kayıverdi. Hep Lincoln'de çocukken çalışıyordu. Benjamin Franklin'de uçurtma uçurduğuna 3 yaşından büyük değildi.
Toz ol ufaklık!
İşte.
Üzgünüm evlat, sen çok...
Gencim, biliyorum, bunu duymuştum.
Hayır, sen çok...
Ufağım, pekala, bu da doğru. Ama ne yapalım?
Hayır, hayır, sen çok geciktin. Daha dün yeğenime işe aldım. Şurada oturan var ya, işte o bu Richie.
Şansa bak ya, akraba kayması.
Bu işler böyledir. Hey Richie! Nihayet sınıfına vedalaş da git bana anahtarı getir, 916, hadi.
Bu mu?
Bugün Richie.
Şu mu? Bay Smith, 916 burada.
O... Hey Richie, atıldın. Anderson, kanuna göre seni işe alamam ama okuldan sonra seni staj yaptırabilirim, değil mi?
İşte oldu. Senin için baba.
Andy, işte buradasın. Ben de seni arıyordum.
Aa, iyi günler.
Yılbaşı ışıklarımı ne zaman indireceksin?
Acelen ne?
Yılbaşı 9 ay önceydi.
Bırak kalsınlar. Sizin gibi bir komşuyla her gün yeni yıl.
Son günlerde hayvanat bahçesine giden oldu mu? Çok pahalanmış. İçeri girmek için 50 dolar mı ne istiyorlar? Ben de dedim ki, bayan biz sadece hayvanlara biz bakacağız. Alıp eve götürmeyi düşünmüyoruz.
Hey, bu benim esprimdi.
Harika. Çok teşekkürler dostlar. Bu nedir? Parti mi? Hey Wilson, aynı gömlekten bende de var. Hey Gus, bu benim ceketim. Ne yapıyorsun Jensen? Bu benim bornozum.
Artık değil. <laughs> Elimde faturası bile var bak. <laughs>
Neler oluyor burada?
Pazar kurduk.
Büyük kazanç öyle değil mi?
Ama hep benim eşyalarımı satıyorsunuz.
Hey, bu curling taşı ne kadar?
10 dolar.
O benim, koy onu yerine.
Andy, sen curling oynamayı bilmiyorsun.
Gaz, onlar benim ayakkabılarım. Biri polis çağırsın, soyuluyorum.
Uzak dur Anderson.
1, 2, 3.
Mutlu yıllar
Mutluyum.
Aa, yangın var!
sana. Baba bu senin yaş günü pastandı.
Bu bir sürprizdi.
Tabii Pearl Harbor'da öyleydi. Neyse, düşünmüş olmanız önemli. Sağ olun. Louis, gidip bana duvardan biraz pasta sıyırsana. Bunun beni çok rahatsız ettiğini söylemeliyim size.
Sürpriz olmasını istiyoruz baba.
Beni dışarı çıkıp vurmayacaksınız değil mi?
Aa, bu fasulyeleri kim dökmüş ki buraya?
Biliyorum.
Sakin ol Andy. Kimse seni dışarı çıkarıp vurmayacak canım.
Oyun bozan.
Nereye gittiğini bilirsen sürprizin bir anlamı kalmaz ki.
Pekala, beni bir yerlere çarptırmayın yeter.
Aman tanrım, bütün planımızı mahvediyor.
Günaydın.
Hey!
O basamak.
Tamam. Bağını açabilirsin.
Bu da ne demek? Yeni bir araba alamayız ki.
Tabii ki alırız hayatım.
Peki Rambler'ım ne olacak?
Onu rehin verdim. Kavanozdakilerle o birleşince yeni bir araba alacak kadar paramız oldu.
Mutlu yıllar baba.
Mutlu yıllar baba.
Aa, ben çok etkilendim.
Yok canım.
Mutlu yıllar hayatım.
Merhaba, Bobby Wills emrinizde. Siz akıllı bir müşteriye benziyorsunuz, yanılıyor muyum? Ve eğer bir Rambler istiyorsanız görüşmek istediğiniz kişi benim.
Pekala, dinle bakalım Robert Wills. Ben o senin bildiğin müşterilerden değilim.
Çok doğru. O özel bir müşteridir.
Ve sana bir şey daha söyleyeceğim. Alışveriş yaparken de pek tatlı konuşmam.
Güle güle. Her dakika bir tane daha doğuyor.
Hey oğlum, bu en iyisi.
Baba, bu en iyi araba.
Andy rüya gibi gidiyor. Sevmedin mi yoksa?
Pekala, sevgi güçlü bir kelimedir.
Neden sevmedin? Bu çok sessiz.
Bana göre fazla sessiz. Memnun olmadım sanmayın. Ama ben motor kapağının altında olanları duyabildiğim arabalardan hoşlanırım. Hızlandığında motor bağırmıyor. Viraj dönerken de hiç ses çıkarmıyor. Ne yapayım ben böyle arabayı?
Çok sevdiğine sevindik baba.
Hiç değilse bu arabanın frenleri çalışıyor.
Frenleri mi? Frenlerine başlatmayın şimdi. Evet.
Biraz duyarlı. Bir dokununca araba zart diye duruyor.
Tabii haklısın baba. Bir dokunuşta duyan bir arabanın olması ne fena bir şey. Sürmenin bütün zevkini kaçırıyor.
Evet, işin doğrusu bu.
Hiç iyi gelmiyor musun?
Birazdan. Louis! Tam aradığım kişisin.
Bu teneke parçasının ne işi var burada?
Sessiz ol oğlum. Çok duyguludur.
Yeni araba nerede?
Gücenmeyin ama onu geri verdim. Rahat edemiyordum biliyorsun. Sanki denizci üniforması giymişim gibi. Ama şansıma saniyelik bir farkla onu geri aldım. Araba mezarlığına göndermek üzereydiler, inanabiliyor musun?
Evet. Bu araba çalışmıyor baba.
Louis, beni dinle. Bir arabanın çalışıp çalışmamasından daha önemli şeyler vardır, anlıyor musun?
Hayır.
Şu Rambler'a iyice bir bak. Ne görüyorsun?
Koca bir demir yığını. Sen ne görüyorsun baba?
Sana ne gördüğümü anlatayım mı? Ben bu arabaya baktığımda en iyi arkadaşımı görüyorum. Bu arabanın hayatımda olmadığı bir anı hatırlamıyorum. Savaştan geri döndüğümde bil bakalım beni kim karşıladı?
Annem mi?
Hayır, Rambler tabii ki. Annenle ilk çıktığımızda yine bu araba vardı.
Andy, beni müzikale götüreceksin sanıyordum.
Öyle zaten. Köprü havaya uçunca bak nasıl ıslık çalıyorlar. Evlenme teklifimi de onda yaptım. Sana bir şey soracağım.
Evet Andy.
Büyük bir görev için bölüme katılmamı istiyorum. Ne dersin?
Oh Andy. Hiç sormayacaksın sanmıştım.
İkiniz de bu arabada doğdunuz.
Andy, zamanı geldi.
Bir dakika tatlım.
Bir dakikam yok. Şimdi Andy.
Bu ne dünya be? Sıhhiye! Bir doktor var mı?
Vay canına. Yani ben açık sinemada mı doğdum?
Evet öyle. İkinci film öyle kalabalıktı ki ama yönetici bir tek kişilik bilet daha istedi. Birlikte çok şey atlattık.
Kim? Sen, ben.
Hayır. Ben ve Rambler. Şimdi git de bana anahtarı getir. 9:16. Krakmin'i sıktırmalıyız evlat.
Ha.
Birden geleceğim gözümün önüne geldi.
Anahtarı ne yaptın Louis? He?
Elinde ya baba.
Arkamdan konuşmayı bırak evlat. Bugün Louis.
Acilen yardıma ihtiyacım vardı ve ne yapmam gerektiğini biliyordum.
Hadi Smithy biraz yardım et bana lütfen.
Pekala, yapacağım. Tamam, tamam.
Smithy'ye haftanın 3 günü yardım ediyordum. O da haftanın 3 gecesi garaja dalıp bana yardım ediyordu.
Tamam evlat, doktor geldi. Modern otomotiv biliminin mucizesi nerede? Göster bakalım.
Şşt, bu tarafa.
Günlerim bujiler, fren balataları, valfler arasında geçiyordu. Ve bir sabah...
Mucize! Bebeğim geri döndü!
Teşekkür edeyim. Böylece babamın en iyi arkadaşı bir gaziler gününe daha katıldı.
Ah, sanırım başaramayacağız Andy.
Çıkıp gitmemizi ister misin baba?
Başaracağız.
Babam haklı. Başaracağız.
Hiç şüphem yok. <laughs> Gördünüz mü? Başardık. Biraz inançlı olmak yeter.
Evet, biraz inanç. Bu araba bir klasik.
Evet, işte otomobillerden anlayan bir çocuk. Louis, bana bir iyilik yap.
He?
Geçitten sonra gidip arkadaşın Smithy'ye benim için teşekkür et.
He? Biliyor muydun baba?
Tabii ki biliyordum. İyi bir tamirci olmayabilirim ama aptal da değilim. Her şeyi görüyordum Louis.
Baba!
Peki, peki. Neredeyse her şeyi görüyorum.
Gaziler günün kutlu olsun baba.
Sağ ol oğlum. Sen iyi misin?